Başlatılıyor.
Anlaşıldı Romeo bir. Çevreyi temizledin. Cehenneme tekrar hoş geldin. Liberty Kubbesi Ceph tehdidini savuşturmak için tasarlandı. Avantajın var. Sel birimleri yanıtlarını düzenliyorlar. Yaklaşık otuz dakikan olduğunu düşünüyoruz.
Bu Claire, New York bölge kumandanı. O bir asker değil. Hemen hemen bütün pirincimizi kaybettik ama çok iyi iş çıkarıyor.
Şimdi emirlere saygı duyuyor musun?
Şey, bilirsin, bu seferki farklı. Ah siktir. Kimseye söylemeyeceğime dair bana yemin ettirmişti. Sanırım teknik olarak gerçekten sözümü tutuyorum, değil mi?
Sistem bozuldu.
Şuna bak. Doğrudan deri yüzme laboratuvarlarından deneysel nanotek.
Nano giysi yükseltmesi. Hemen entegre edin. Nano giysi yeniden başlatılıyor.
Pekala, umarım buna değer. İşte burada. Liberty Kubbesi. Bir hamam gibi sıcak. O giysinin içinde fark edemezsin tabii ama burası bir Vindaloo'dan bile daha sıcak. Çok şey değişti. Her şey böyle başladı. İnsanlar ucuz enerji için sele verdi. Sen ücretsiz güç üreticisi. Kimse ücretsizle yarışamaz. Çok geçmeden bir monopol kurdular. Faturalar yükseldi. İnsanların borçtan başka sahip olduğu bir şey yoktu. Sel bunları sürdü ve gönüllü kamplarına gönderdi. Kölelikten başka bir şey değil.
Sektör bir Delta bir taranıyor. Sektör bir Delta altı taranıyor.
Dört. Büyük kavgası. Bu cephe.
Bu yeterli olmalı. Hadi.
Uyarı. Sektör bir Delta dörtte I M S detonasyonu tespit edildi.
Ne?
Sorun nedir?
Yok bir şey. Sadece bir enerji patlaması. Şimdi gitti.
Sektör bir Delta yedi taranıyor.
Sessiz ol.
İyi misin sen?
Bir şey yok. Orada. Ölüm işareti. Seni görürse sıçtın demektir. Geri, geri gel. Ne buldularsa şu anda öyle.
otuz dördüncü istasyon çok mu uzak?
Birkaç tıklama. Ölüm bölgesi çevresinden dolaşmalıyız.
Hayır. Sel kapanıyor. Etraftan dolaşacak zaman yok. Öldürme çapı ve ateşleme oranı yönetilebilir parametreler içinde. Bundan doğrudan geçebiliriz.
Beni duyuyor musunuz piçler? Evet, hepinizle başa çıkabilirim. Hadi gelin. Görelim marifetinizi. Hadi. <laughs>
Delirdin mi sen? Şu silahlar seni paramparça edecek.
Ah, yani şimdi anladın mı? Nano giysimi aldılar Prophet. Ben insanım.
İnsan mı? Sef'i durdurmak için ne kadar çok fedakarlıkta bulunduğumu biliyor musun? Onları nasıl geri alacağım? Eh, lanet olsun. Peki planın nedir?
Destekle. Hedefleri belirle ve öldür. Intel. Sen eğlenceli şeyleri yapıyorsun.
Bu benim bildiğim Psycho değil.
Her şey değişir. Pekala. Şimdi şöyle yapacağız. Ben gördüğüm konumları söyleyeceğim. Bu sektör bir delta sıfırda oldu. Bunlar potansiyel bölge konum. Bizim birinci hedefimiz kule üç delta üç. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz. Sektör bir delta üç iyi görünüyor. Orta. Sektör bir delta sıfır.
Sektör bir Delta iki bir şey var.
Uyarı. Özne
Alçakta ve kulenin görüşü dışında kalın. Bunun yeterince açık olduğunu sanıyorum. Sanırım bu oraya gidilmeyecek demek. Hedefe gir... Pekala. Şimdi şöyle yapacağız. Ben gördüğüm konumları söyleyeceğim. Bu sektör bir Delta sıfırda olduğu. Bunlar potansiyel bölge konumları. Bizim birinci hedefimiz Kule üç Delta üç. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz. Sektör bir Delta üç iyi görünüyor. Orada. Sektör bir Delta sıfır. Sektör bir Delta iki bir şey var.
Uyarı. Özne
Alçakta ve kulenin görüşü dışında kalın. Bunun yeterince açık olduğunu sanıyorum. Sanırım bu oraya gidilmeyecek. Hedefe gizlice yaklaşman gerek patron. Sektör bir Delta altıya öncelik verin. Sıkı rakip.
Şarjör bitti. Silah sistemi devre dışı.
Lanet olsun sef silahı. Boş ver, bunu kullanamayız. <laughs>
Şarjör yüklendi. Silah sistemi
Kuleye çok fazla yaklaşma. Lanet olsun Sef silahı. Boş ver, bunu kullanamayız.
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devrede.
Kuleye çok fazla yaklaşma. Lanet olsun sef silahı. Boş ver, bunu kullanamayız.
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devrede.
Kuleye çok fazla yaklaşma. Lanet olsun sef silahı. Boş ver, bunu kullanamayız. Lanet olsun sef silahı. Boş ver, bunu kullanamayız.
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devrede.
Lanet olsun. Onu nasıl ateşliyorsun? Ah siktir. Yapma şeklini beğenmedim. Ama lanet olsun, çok güzel. Peki. Lanet olsun sef silahı. Boş ver, bunu kullanamayız.
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devrede.
Lanet olsun. Onu nasıl ateşliyorsun? Ah siktir. Yapma şeklini beğenmedim. Ama lanet olsun, çok güzel. Pekala, senin dikkatini çektim. Hemen çıkmamızı öneriyorum.
Uyarı. Yüksek rakımlı savunma kulesi üç Delta üç devre dışı bırakıldı. Yanıt birimleri derhal o sektöre doğru hareket edin.
Pozisyon güncellemeni ver. Bağlantı kuralım.
Anlaşıldı.
Sendeki şu elektrikli ok başları geniş bir alana alev atabilir. Onları şuradaki gövdede.
Sektör çekici
Bravo Prophet. Sel destekleri yolda. Dikkat. Sel silahları sana yakın bir yere düşüyor.
İsyancı aktivitesi algılandı.
Hey. O silahı nereden buldun?
Önemli değil.
Umarım neyle uğraştığını biliyorsun. Hadi tren alanına tünel açacağız. Dayan, neredeyse orada.